Ve bu bölümde sizinle dostlar kendi yaptığım araştırmalar çerçevesinde çok kısaca PlayerMoon'dan bahsedeceğim ve ama bak bu videoyu mutlaka sonuna kadar izle çünkü tarafsız artılarıyla eksileriyle olası riskleriyle bam bam masaya yatıracağız. Anlatacağım, göstereceğim hiçbir şeyde kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Riski var mı? Tabii ki de var çünkü borsalarda henüz risk listelenmiş bir proje, bir coin değil. Ha, ön satışı bitti, tamamen bitti. Borsalara girmesini bu noktadan sonra beklemek gerekiyor zaten. Hani iyi ve güçlü bir borsaya girerse ondan sonrasında zaten belki al-sat yapmak daha mantıklı olabilir. Ama o zaman da bakarız zaten. Şimdi tabii ki de bunları hani genel olarak söylüyorum ama henüz borsalarda listelenmemiş coinleri almak veya sadece böyle PancakeSwap gibi merkeziyetsiz borsalarda listelenmiş coinleri eyvah fırsat kaçıyor kanka hemen koşa koşa bütün paramla almalıyım demek sana çok büyük, yani o yatırdığın bütün paranın kaybına neden olabilir. Büyük paralar kaybettirebilir. Dolayısıyla hiçbir şeyde FOMO yapma, bunu net söylüyorum. Ve genel olarak zaten ne kadar çok borsaya girerse o kadar çok iyidir. O kadar çok hani adaptasyonu hızlıdır diyebiliriz. Tabii bu adaptasyonun birçok farklı noktası var ama şimdi bunları neler olacak, neler bitecek bunu birazcık gelecekte göreceğiz. Şu an iyidir, kötüdür bir şey söyleyemeyiz. Gerekli linkleri de açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan istersen tıklayıp bakabilirsin. Şimdi bu önemli uyarılardan sonra ne yapalım? Bam bam başlayalım ve bu arada kanala abone olarak like tuşuna basarak da desteğini göstermeyi sakın unutma. Evet. Şimdi şöyle bir PlayerMoon öncelikle nerelerde satışa çıkmış ona bir bakalım. Şöyle bir web sitesine baktıktan sonra öncelikle Polka Bridge'de satışa çıkmış. Hani 30 centlerde falan konuştuğumuz Polka Bridge, onunla ayrı bir videoda bir şeyde konuşmuştuk ve burada 18 Kasım'da şurada girmiş. Bak 18 Kasım'da PlayerMoon'a girmiş, şeye girmiş, Polka Bridge'e girmiş ve zaten burada da bitmiş. Biten satışlar bitti zaten. Onun dışında işte zaten Polka Bridge de PlayerMoon'u Twitter'da takibe başlamış ve sonrasında da Oxpool'a girmiş. Burada da zaten bitti satışlar. Onun dışında işte Enjin Starter var. Enjin Coin'in Enjin Starter adında bir Launchpad platformu var. Burada da yine bugün satışa çıkmış ve bitmiş. Yani şuradan şöyle bir baktığımız zaman evet. Şuradan bir dakika. Evet, burada zaten satışa çıkmış ve bitmiş. Bunun dışında evet, PlayerMoon'un iş ortağı ve yatırımcı tarafına o kanada baktığımız zaman da genel olarak aslında lanse ettiği yerlerden biri de bu Enjin Coin'in platformu olan Enjin Starter. Yani bu tarafta mesela şöyle bir bakmak gerekirse Ya burada Enjin Starter'ın zaten yatırımcıları tarafına da şöyle bir bakalım. Burası hani şeyin, PlayerMoon'un partner ve investor, yatırımcı olarak lanse ettiği yerler ama bunun dışında şöyle bir Enjin Starter'ın bu Angel Investor'ları vesaire vesaire falan, bunlara şöyle bir baktığımız zaman mesela burada Maxim Lago var. Kendisi de zaten Enjin Coin'in CEO'su ve CEO co-founder'ı. Dolayısıyla diğer CTO'larını vesaireyi de görüyoruz bu tarafta. Evet, peki bu noktadan sonra PlayerMoon nedir diye baktığımız zaman aslında kendisini Play to Earn, yani oynadıkça kazan bir token olmayı amaçladığını görüyoruz ve oynayarak SGEM adında bir token'ı da kazanıp satabiliyorsunuz gelecekte. Bunlar vaatleri tabii ki de şu an. Yani diyor ki abi sadece token al demiyor mesela, oyna kazan diyor abi. Genel olarak söylüyorum, yani oyun mekanizmasına baktığımız zaman şöyle bir detaylarına indiğimizde de Mayıs 2021'de Pokemon Trading Card ve Animal Crossing video oyunlarının büyük hayranları olan bir grup profesyonel tarafından da yaratıldığını okuyoruz. Ve işte oyun içi dinamiklere şöyle bir baktığımızda
In game that allow players to explore and colonize planets to obtain space gems. Players can collect, breed Playermons, and battle with other players.
evet, yani
Join us and showcase your skill in battle while collecting and breeding stronger Playermons.
gibi gibi.
Get your own Playermon eggs now and be one of the first to be
Evet. Bu şekilde aslında genel olarak oyunu da gösteriyorlar ve yani iç tarafına baktığımız zaman işte oyuncularla savaş alanlarında deneyimler sağlama, hikaye anlatımı, strateji oluşturma ve birbirleriyle savaşma, kaynakları toplama ve gezegenleri kolonileştirme gibi hedeflerini bu tarafta okuyoruz dostlar. İşte şöyle bir baktığımız zaman işte evrimleş, oyun ve savaş ve kazan gibi kurguları planlamışlar. Peki tamam, bu noktaya kadar okey. Kazanma nasıl oluyor? Yani hani ödül kazanmak için ne yapmak gerekiyor diye baktığımız zaman da işte görevleri tamamlamak, farklı oyun modlarında rekabet etmek, NFT'lerini piyasada satmak veya kiralamak, gezegenlerde nadir bulunabilen Player Moons'ları toplamak ve oyun içi aktiviteler için farming gemleri, Player Moon galaksisinde ve gezegeninde mini oyunlar başlatmak ya da dekoratif varlıklarla uzay koloni üssü inşa etmek gibi böyle birçok faaliyetin olabileceğini burada okuyoruz. Bakalım tabii ki de gelecekte neler olacak. Bunlar şu an için birazcık vaat aşamasında olan şeyler. Hangisi ne kadar hızlı ve net gerçekleşebilir, bunu zaten zaman gösterecek. Evet, şöyle çeşitli etkinlikler de yapmışlar mesela gördüğümüz kadarıyla. İşte mesela birinciye 1500 dolarlık bir alokasyon vermişler. Evet, bunun dışında yol haritasına da şöyle bir baktığımız zaman da 15 Mayıs 2021'de projenin şekillenmesi ve 22 Haziran'da domainlerin alınması, 1 Ağustos'ta konseptin geliştirilmesi, 20 Ağustos'ta white paper'ın yazılması, web sitesinin açılması, 1 Eylül'de tokenomics detaylarının netleştirilmesi gibi gibi detaylar. Yani bu yollardan geçtiklerini burada ifade ediyorlar. Neyse kanka, bak şimdi şöyle 10 Eylül'de whitelisting demişler.
Yani burada işte token satışlar için ön talep toplamışlar. Ekim ayında özel satış 1 ve 2'yi gerçekleştirmişler. 19 Kasım'da, yani bugün de ön satış bitmiş. Yani olay bu. Yarınsa 20 Kasım'da merkezi borsada listelenmesi gibi bir bilgi de var. Ama hani şurada bir dakika. Evet, şurada 20 Kasım'da bunları görüyoruz. Yani Token Generation Event olacak diyor 20 Kasım'da ve işte CEX Listing diyor. Yani merkezi bir borsada Centralized Exchange listelemesi olacak diyor. Bu tabii ki de onun paylaştığı bir bilgi. Yani burada okuduğumuz bir bilgi. Yarın ekstra bir takip etmek lazım. Bir borsada listelenebilecek diye hani bu olacak mı ya da hangi borsada olabilir? Bunu zaten birazcık görmek lazım. Ha, yani ön satış sürecinde 0.0038'den satılmıştı son turda diye hatırlıyorum, yani bugünkü işte. Borsaya kaçtan girebilir, girerse kaç x yapar, bunu zaten yakından takip etmek lazım. Ancak borsaya ilk girdiği an bir coin almak aşırı aşırı para kaybetme riski de olabiliyor. Böyle şeyler yaşanabiliyor dostlar. Bu her coin için geçerli. Ha, mesela hatırlayın bak, Binance'da ilk listelenen her coin'de bunlar yaşanıyordu zaten. İşte 2000'e çıkıyor, işte daha da çok yükselecek diye alıyorsun, çat diye bir düşmüş abi 300'lere falan. Dolayısıyla hani ilk listelendiği anda bir coin almak genelde hani para kaybetmeye neden olabiliyor. Buradan hani şey söylüyorum, hani işte sen videosunu çektin herkes alsın diye bunu anlatmıyorum. Yani bilakis ilk listelendiği an almayabilirsiniz. Yani bu daha mantıklı gelir diye düşünüyorum. Yani bu tarafsız konuşmak lazım. Bunun dışında dostlar şöyle bir baktığımız zaman da evet, yumurta satışları mesela 3 Aralık yumurta egg selling diyor mesela. Bu da yani tabii ki bu yumurta satışı da ona birazdan ne olduğunu anlatacağım ama hani bir borsa listelemesi nasıl olacak onu bir görmek lazım. İyi bir performans gösterecek mi? Yani şu süreç o yumurta satışına gelmeden önce şu süreçte ne kadar başarılı olmuş? Yani işte merkezi borsada listelenmiş, ne yapmış? Ya da işte bu herhangi bir süreçte bir aksama, herhangi bir hani gecikme, bunlar yaşanıyor. Bu performansı gördükten sonra zaten yumurta satışı hani mantıklı olur mu olmaz mı ona o zaman bakarız. Şöyle bir döndüğümüz zaman da yani dediğim gibi şu an bir şey diyemiyorum yani artısı eksisi noktasında. Yani daha sonrasında işte şuralarda 3 Şubat 2022'de oyuna hikaye modunun gelmesi gibi ekstra detayları paylaşmışlar. Tokenomics'ine şöyle bir baktığımız zaman da neler çıkıyor karşımıza? Toplamda 1 milyar token olacağını görüyoruz. Token sahipleri oyunun geleceğini şekillendirebilecekmiş. İşte klasik DAO olayı aslında. Oyun içi ödemelerde yine bu token'ın kullanacağını yazmışlar. Birincisi herhangi bir karakterin geliştirilmesinde yumurta satın alınması veya marketteki direkt büyümüş player moon'ların satın alınmasında, yeni eşyaların markette yani yeni eşyaların işte market içerisinde alınmasında ve bir mekan oluşturmak ya da mevcut bir mekanı geliştirmek istendiğinde yine bu PYM tokenların alınması gerekiyormuş. Yani onlarla işlemlerin yapılması gerekiyormuş.
Böyle belirtiyorlar. Öte yandan biraz böyle bir hafiften şuralarda, bak şuralarda DeFi'ye da göz kırpmış. Diyor ki mesela işte token sahipleri gelecekte stake de yapabilir diyor. Token'ın buyback yani yakım olayı da olacak deniyor ve yani o ne demek işte geri satın alıp yakacak, geri dönüştürülemeyen adreslere gönderip token'ın piyasada dolaşan miktarını azaltmayı hedeflemek aslında. Bu genel bir süreci anlattım ben burada. Sonuç olarak kanka şöyle bir baktığımız zaman şöyle... Evet. Yani ikinci bir Axie Infinity olursa evet güzel şeyler yapabilir. O nedenle zaten birazcık videoda anlatmak istedim. Ve yani şu andan tabii ki de kesinlikle bilemeyiz. Elimizde bir veri yok buna yönelik işte yani bu noktada da zaten bir Türkçe Telegram grubu var. Linkini açıklama kısmına eklerim. Arada bir de orada sürpriz yumurta hediyesi de olabilirmiş. Yani yumurta ne aslında? Muhtemelen o Player Moon'ların kendisi olacak, büyüyecek, gelişecek falan. Ay, CryptoKitties kafası aslında bir noktada ama işte ne kadar iyi, ne kadar güzel olacak bunu dediğim gibi zaman gösterecek. Şu andan ben işte alın satın gibi bir tavsiye, zaten ön satış bitti bunu söyleyeyim ya. Onun rahatlığındayım aslında birazcık. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Anlattığım, gösterdiğim hiçbir şey bir yatırım tavsiyesi değil. Bunu da anlatmak istedim ve yani genel olarak konuşmak gerekirse ön satışlarda zaten çay kaşığıyla verip kepçeyle veya kazanla almaya çalışmak lazım. Yani bizi üzmeyecek miktarda çok az yatırıp iyi bir sonucu olursa işte güzel olabilir kanka, para kazanabilirim ama olmazsa da hiçbir borsaya girmezse bile, hiçbir borsada listelenmese bile ya canım zaten 3 kuruş attım abi, ne olacak yani, hiç umurumda olmaz kafasında bu anlayışta olmak gerekiyor. Yani aç gözlü olmayacağız dostlar. Bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Evet, görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.